Bir fonksiyona değerler giriyorsunuz. Düzenli olarak ilerliyorsunuz. 1, 2, 3. İlla tabii birer birer ilerlemek zorunda değilsiniz. 0,1, 0,1 de ilerleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi. İlerledikçe gözlüyorsunuz ki aynı değerleri tekrar tekrar almaya başlıyor. Yani F1, F2, F3 gidiyorsunuz. F4'te bakıyorsunuz F1 ile aynı. Yani 3 arttığında yine aynı. Sonra F7 de aynı. Her üçer artışta aynı değerleri almaya başlıyor. İşte böyle fonksiyonlara biz kendini tekrarlayan fonksiyonlara periyodik fonksiyonlar diyoruz. Bir fonksiyonun aldığı değerler ve buna bağlı olarak da tabii ki grafiği de düzenli aralıklar ile tekrarlıyor ise bu fonksiyona periyodik fonksiyon denir. Bir fonksiyonun grafiğini görüyoruz. Bu böyle sonsuza kadar tekrarlıyor diye düşünelim. Bakın hep aynı şekilde grafik ilerliyor. Sadece yeri değişmiş. İşte bakın şu aralıkta birbirini tekrarlıyor. Yani aralığın başladığı yer burası, bittiği yerde burası olsun. Bu şekilde devam edecek. Bu aralık, bu tekrarlanma döngüsüne biz periyot diyoruz. Aynı aralık tabii ki burada da var. Ve bu şekilde sürekli tekrarlıyor. Buraların da mesafesi hep t. Şuradaki x değerine biz b1 diyelim. Görülüyor ki B1'de fonksiyon 0 değerini alıyor. Bu B2, bu B3, bu B4 olsun ve bu şekilde gidiyor. Dikkat ederseniz fb1 bu şekle göre 0 eşit fb2'ye. Bu da B3, B4 bu şekilde gidiyor. Aslında aradaki mesafenin t olduğunu bildiğim için ben B2 yerine B1 artı t yazabilirim. O zaman ne oldu? B1 değerine ben t ekledim ve fonksiyon değeri değişmedi. B3'te B2'ye t ekliyorsunuz. Yani B1 artı 2t oluyor. Benzer şekilde B4'te B1 artı 3t oluyor. Sola doğru gidersek de t çıkarmış oluyoruz hep. Yani t eklesek de çıkarsak da sonuç değişmeyecek. Hep f B1'e eşit olacak. Yani şöyle diyebiliriz. K1 tam sayı olmak üzere t'nin herhangi bir tam sayı katında pozitif veya negatif fonksiyona girilen değeri eklediğimizde fonksiyonun değeri değişmiyor. Hep aynı değeri alıyor. Hepsi kendini tekrarlıyor. İşte bu bir periyodik fonksiyon ve periyotta t. Şimdi tabii t periyot olduğu gibi t'nin katları da periyot. Yani 2t eklediğimizde de 10t eklediğimizde de veya çıkardığımızda da değişmiyor. Yani k çarpı t ki burada kullandığımız k'lar tam sayı, bunlar da periyot. Ancak biz daha çok esas periyotla ilgileniyoruz. Peki esas periyot ne? Sonsuz sayıda periyot olduğunu gördük. Bu basit örnekte bile bunu gördük. Esas periyot en küçük pozitif değerli periyottur.
Ki bizim burada incelediğimiz şekilde esas periyot T. Peki biz bu şekil üzerinde periyodu tek türlü mü görebiliriz? Hayır. X eksenine bir paralel çekelim. Bakın şu değer A1 olsun. A1'in değeri diyelim ne olsun? K olsun. Açıktır ki FA1 K. Şu noktaya dikkat ettiğinizde A2 diyelim. FA2 de K. A2'nin de aslında A1 artı T olduğunu görüyoruz. Aynı periyot, aynı T aralığı burada da geçerli. Çünkü tekrarlandığı için şurada şu kadar ilerliyor. Yine burada da aynı şekilde ilerliyor. Aradaki mesafe de yine T oluyor. Yani FA1 artı T yazabiliriz. Yani şuradaki mesafe T. Ve burada da aynı şekilde periyot geçerli. O zaman genel olarak biz şunu yazabiliriz. Fx eşittir, yani x herhangi bir değer, x artı k çarpı t ki k eleman z, tüm k'lar aynı şeklinde yazabiliriz.